Şu onu indirseydin ya Emel. Küçük oğlan gel. Emel indirecek seni şimdi. Bella. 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 Evet arkadaşlar. Bugün sınav vardı. Aslında sınava dün gitmiştim ben. Kağıdın üstündeki tarihe bakmadım. Küçük oğlan. Biberleri var ya, hep yedi bunlar. Hep yedi. Bella. Ya benim erkeğim ya. Şu sol ayağı şey, ayakları eğri. Bir tane horozum kaldı benim. Oğlum kaldı. Erkeğim kaldı. Bir tanem. Marazat. Oradan su içiyor. Hem iki mama kabı var. İki su kabı var. Arka bahçede su kabı var. Her yerde su kapları var. Anam kim geliyor? Bacım geliyor ya benim. Bunu öğretmen hanım atmıştı sokağa. Ha doğrusu sokağa atarken almıştım ben de. Taşınıyorlarmış. Gidecek yerleri yokmuş. Anam anam bir şey oluyor. Anam bir şey oluyor. Kızım. Annem sen orada mı kaldın? Emel şu kızı indir aşağıya. İnemiyor salak. Şapildik. Şap şap. Pis, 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 pis. Şap şap. Marazat. Tavuk, torun, erkek.
Neyse kardeşim. Gene öyle ilerleyecek.
Bu horoz çok fena. Tavuk. Yumurtalara elleme vallahi seni yerim. Bak şey yapabilirsin. Kanepenin başını çıkıp o üzümleri yiyebilirsin. Benim torunun dış parazitlerini alabilirsin. Şuradan telin üstüne atlıyor. Telin üstünden de buraya geçiyor. Çok o kadar akıllı ki bu. Arkada şey var. Ne derler? Toprak var. Kız sen eve çıkmadın mı? Ana indirmiş onu.
Emel, öteki taraftaki üzümleri keselim, hep tavuklar yesin. He. Evet, hep böyle bu kanal. Hep kedili kanal. Oğlan, torun, kız, kız, bacım, tavuk. Ankara. Şş. Sen nerelisin lan? Harranlı mısın? Merhabalar arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Herkese selam. Sarıbit. Sarıbit. Sarıbit dört kardeşte iki tane kaldılar. Anası götürdü ötekilerini. Şu altı taneydi, bir tane kaldı. Şş. Lan. Boklu. Her yeri sıçmışsın. Hele şu kız. O arkadaki kız geldiğinde var ya, anam bir ağladı. Bir iki gün ağladı. Böyle her yeri yaş, işemiş, pis. İlk gelenleri şuraya koyuyoruz. Orada kalıyorlar birkaç gün. Sonra normale dönüyorlar. Sarıbit. Herkese selam arkadaşlar. Herkese selam. Kanalı beğenelim. Abone olalım. Yani biraz öyle. Ya bu kedilerin hiçbirisi benim değil arkadaşlar. Bakın o siyah olanı attılar. Belediye aradı. Hello, merhaba. Welcome, hoş geldiniz. O siyah kedi öğretmen atıyormuştu. Aldım. Sokakta yapamaz onlar. Şu beyaz kedi benim torun. Bunun annesini de attılar böyle yakın bir ilçeden. Sokakta bulmuşlar. 3 sene sonrası doğurdu. Şu küçük oğlan 6 tane geldiler, bir tane kaldı. Şu marazat ben işe giderken I am from Türkiye. Ben Türkiye'deyim, Ankara'dayım. Bu marazat nörolojik fipti. İşe giderken bağırıyor bağırıyor. Allah'ım diyorum, bu kedi niye çıkmıyor? Normalde tırmanması lazım ya telden. Bir baktım hasta, hemen aldım içeriye. Şu yine Pursaklardan geldi. Bunu arabanın motorundan çıkarmışlar. Bağırmış, bağırmış, bağırmış. 2 gün boyunca ağladı bu. Ben mi işçiyim ya? Bilgi sistemlerine bakıyorum, bir kurumda çalışıyorum.
Amelelerdenim yani arkadaşlar. 20 yıldır çalışıyorum. İşte bu kanalı açtım. Biraz gelir olur bunlara işte mama alıp, ilaç alıp falan. Bunlar için inanır mısınız? Laboratuvar veterinerlik okuyorum. Bugün son iki bitirme sınavım vardı işte. Veteriner anatomi ile veteriner genel patoloji. Bitirdiğim zaman laboratuvar veteriner teknikeri oluyorum. Ya hoş bulduk. Çok teşekkür ederim ya. İyi ki varsınız. Ben de işte elimden geldiğince iğne yapabilirsem. Bir tanıdığım veteriner var sağ olsun Gürkan abi. Onun yanında staj yapacağım işte. Muhtemelen birkaç güne sınavlar belli olur. Laboratuvar veteriner teknikeri oluyorum. Bu benim 3. üniversitem. Uluslararası ilişkiler okudum. Çalıştığım bölümle ilgili web tasarımı kodlama okudum. Valla güzel yazıyorsun da ben İngilizce bilmiyorum ki ya. Aslında öğretseniz var ya bana o kadar iyi olur ki. O kadar eksik ki. Yani bir dil bilmek gerekiyor. Türkiye zamanı mı diyor bir şey diyor. İşte uluslararası ilişkiler okudum açıktan. Web tasarımı ve kodlama okudum. Bu dedim hani teknik geçirirler mi de geçirmediler tabii ikisi. Sonrasında laboratuvar veterinerlik işte bitiyor. 2 dersim kaldı. Aa, sizin İngilizce ay çok iyi. Ay süper. İşte şimdi yönetim bilişim sistemleri okuyorum. Hani çalıştığım bölümle kendimi geliştirmek adına bir sürü kursa gittim arkadaşlar. O kadar çok kursa gittim ki hiç boş zamanım olmadı. Aynı zamanda da siber güvenlik yüksek lisansım var. Yarın siber güvenlik kursum başlıyor yeniden. Bir üniversiteye katılmıştım. Şöyle azimliyim. Ben lise okurken biz iflas etmiştik. Aa evet. Hoş geldin arkadaşım, hoş geldin. Üniversiteye gidemedim ben. Hep şey yoksullukla geçti benim hayatım. Hep çalışmakla geçti. Halen daha öyle. İşte buradaki inşallah para kazanmamız açılırsa bu çocuklara daha iyi şeyler yapmayı istiyorum. Bunların hepsi kısır arkadaşlar. Evet, Salih'in İngilizcesi var ya. Salih sen süpersin. Ha ben 37 yaşındayım arkadaşlar. İsimlerini söylüyorum ama hani kusura bakmayın, benden büyük olabilirsiniz.
İşte böyle arabamda dış parazitim var. Uyuz ilacım var. Uyuz ilaçlarını kedilere, köpeklere, genelde de köpeklere arkadaşlar eğer yakalayıp şeyden veremezseniz normalde deri altı yapmanız gerekiyor ya iğneyle. Sularına katabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir yakın ilçe var işte Kalecik. Ben Ankara'nın ilçesinde oturuyorum. İşte Kalecik, Çubuk, Akyurt, Pursaklar. Ondan sonra başka nere var yakın? İşte Keçiören, Saray, Altınova mı Altındağ mı öyle bir yerler var işte. Evet, sizin İngilizce güzel. Ankara arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldi. Benim belediyenin veterineri işte bulunduğum ilçedeki belediyenin veterineri dedi ki abi dedim. Everyone. Welcome. Evet, like. Çubuk turşusu seviyorum. Hatta Eylül'de şey var. Turşu festivali var. Gelirseniz ben de gideceğim oraya. Şey ya enjeksiyon işte yapılınca aynen öyle oluyor da ben de şey yapıyordum. Kemik dağıtıyordum bir ara. O zaman çok şükür maddi durumum iyiydi. Şu an iyi değil pek. Bu kemik alıyorum ya tavuk kemikleri falan. Onların içine falan katıyordum. Ondan sonra işte benim çalıştığım kurumun yanında şey var. Terk edilmiş okul. Bizim hocanın biri de dedi ki Esen dedi bir sürü köpek dedi uyuz olmuş. Bir sürü yavru vardı. Benim bu Facebook sayfam var. Oradan görebilirsiniz Akyurt Sokak Hayvanları diye. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Orada işte şey yapıyordum. Paylaşıyordum hep. Instagram hesabımdan da paylaşıyordum. Hayvanlar o kadar kötüydü ki sularına ilaç koydum. Kaç defa koydum biliyor musunuz? 3-4 kere falan ancak koydum. Bu kemiklerin arasına işte enjektörle yapıyordum. Hayvanlar böyle ağzını buruştura buruştura yiyordu da. İşte kazanamıyorum ya. 2000 saat izlenme ihtiyacım var arkadaşlar. Şu spa 6 taneydi. Bir tane kaldı. Bunun geçen veterinere götürdük. Göbek yerleri değiyor. Bizim ya teşekkür ederim. Benim yayınlarım hep böyle ki ben yani geçmiş yayınlarıma da bakabilirsiniz. O bebek işte o kadar kötüydü ki arkadaşlar gittim röntgen çektirdim. Gürkan abiye gittim. Abi dedim böyle böyle dedim. Filmini çekti. Karnına baktı. Sonra buraya bir tane daha klinik açılmış. Ona gittik. Hiçbir şey yok. Bizim hocalara gösterdim. Hani hocam dedim, dahiliyeciye gösterdim. Hani hocam dedim böyle böyle. Esen dedi büyük çişini yapması lazım. Ortopediye gösterdim. Bir de şu ön elleri var ya şuralar çot oluyor. Allah'ım. Bir de şey Teşekkür ederim. Sen de öylesin Kitty. Ne derler? Bir haftada 150 gram aldı. 500 gramdan 650 grama çıktı. Düşünsenize 3'te 1 kilonuzu alıyorsunuz. Çok kötüydü. Allah'a şükür şimdi büyük çişini yapıyor. Biraz kilo da verdi. Yoksa şu ön ayaklar hep çot oluyordu. Şu kız geldiğinde 2 gün ağladı var ya. 2 gün ağladı. Geçenlerde bunu artık bir yere mi kıstırılmış, bir şey olmuş. Sen tut. Ya teşekkür ederim Fatih, çok sağ ol. Videolarımı izlerseniz bana çok yardımcı olursunuz. 2000 saate ihtiyacım var arkadaşlar. Kanalıma abone olun, videoları beğenin, yorum yapın, izleyin. Bana böyle destek olabilirsiniz. Ben kimseden para pul istemiyorum. Sadece videolarımı izlemeniz yeterli olur benim için. Para kazanma açıldıktan sonra zaten şey oluyor. Gösterimler artıyor, reklamlar artıyor, çok iyi oluyor. İşte tek şey para kazanmayı açmak gerekiyor. Bu ağladı ağladı. Şimdi iyi çok şükür. Büyüdü de. Benim şurada bacım vardı. Nerede o? O kara kedi. Sen tut şu inşaata gir. İnşaata girmeyi çok seviyor. 3-4 gün yok. Bir de babamın kızı o. Benim kız kardeş, ikinci bacı. Sen tut, gir inşaata. 3-4 gün kal orada. Aradık, taradık. Allah'ım diyorum lütfen gelsin, lütfen gelsin. Geldi. Parmağının biri kırılmıştı. Ayak tırnağı çıkmış. El yüz berbat. Önüne evde ne kadar sucuk salam varsa yığdık. Yaş mama varsa dedim Emel'e git al yaş mama al. Yesin. Kendine gelsin. Yedi kendine geldi spa. Ha evet Salih şey diyordun. Ya teşekkür ederim Fatih, çok sağ ol. Çubuk turşusu diyordu ya arkadaş. Çubuk turşusuna gittik arkadaşlar. Ben fabrikaya gittim gezdim. Bu ne fabrika? Ahevran sanayi sitesi var çubuğun girişinde sağ tarafta. İşte kız kardeşim şey yaptığı için, böyle tarımla uğraştığı için oraya gidip bazen malzeme falan alıyoruz. Rahmetli annem varken gittik fabrikada. Şeyleri çok güzel ama. Salatalık seçiyor ya hani boy boy, numara numara. O çok güzel ama büyük büyük bidonlar var. Aa bakın şu kız, bu kızın adı Bal. Bal! Gel kızım. Bu kızın babası ölmüş kanserden. Bir adam bakıyormuştu. Adamın annesi de bunu atmaya karar vermiş. Bir tane kadın beni buldu. Yıllar önce tanışmışım ben o kadını, unuttum gitti. Bunu getirdim. Bir hafta şu aşağıda kaldı. Sonra sen tut, benim yatağa işi. Sıç. Batır her yeri. Ya Kitty çok teşekkür ederim. Videolarımı izlersen çok memnun olurum Kitty. Ben her gün bu saatlerde yayın yapıyorum arkadaşlar. Yayınıma gelin olur mu?
Bir hafta orada kilitli kaldı. Sonra kız kardeşim çıkardı bunu. Sen tut evde her yere işe. Sıç. Allah'tan kısırmış sıpa. Göbek sallanıyor. Şu da benim torun. Benim torun bu. Şunlar tavuğun yumurtası. Torunu. Erkeğim. Bunun baba Scottish. Pardon, anne Scottish. Anne Ya teşekkür ederim. Hoş geldiniz yeniden. Tavuk, tavuk, tavuk. Bu sene benim 6 tane tavuğumu şey yedi. Tilki. Gel oğlum. Küçük adam. Gel. Gel. Yapış. 20 dakikayı doldurayım, bitireceğim yayını. Hebire yoğuruyum diyor. Hebire yoğuruyum diyor. Tırnaklarını kestim ben bunun ya. Tırnaklarını kestim. Anam geri uzamış. Şurada var ya, bir batıyor bir batıyor. Teşekkür ederim. Siz nereden? Kitty. Kitty kitty. Hello Kitty. Hello Kitty. Ay çok fena ya. Çok fena bu. Torunun annesi sinirliydi böyle. Ben yer biti diyordum ona. Yalnız bebeği olduktan sonra bütün kedileri emzireyim ben diyor. Bütün kedileri emzireyim ben diyor. Marazat bu tavuk yer senin kızım. Anam ayağı dönmüş la bunun. Ha arka ayağıymış. Ödüm koptu marazat. Ya sizin küçük adamınız var mı? Küçük yakışıklınız var mı sizin? Küçük yakışıklınız. Ne yapıyorsunuz lan? Tuana? Erkek. Erkek şu göbeğe bakar mısınız ya? Şş, şu göbeğe bir bakar mısınız? Dur lan. Dur lan. Dur lan. Dur lan. Dur lan. Göbek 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 göbek. Akşam şöyle tutuyordum. Arkadan kaçtı biraz.
Oğlum. Et kokuyor ya oğlum. Ben de koku alıyorum da işte. Ama yok, ne yapayım, para yok. Olmayınca olmuyor. Alamam şimdi et met. Bak gidiyor gidiyor, gitti spa. No money. Para yok. Bak bak. Abisiyle kavga ediyor ya. Şimdi şu kız kısırlaşacak. Şu kız kısırlaşacak. Oğlan kısır. Tuana'yı bile kısırlaştırdık. Belediye kısırlaştırdı sağ olsun. Büyükşehir'e gönderdi. Kısamere. Biz çok bebek büyüttük. Şimdi geçmiş videolara bakıyorum. Geçen yılın bugünkü videolarına. Ne kadar çok bebek varmış bizde. Bu sene üzülüyordum bebek gelmeyecek diye. Gelmeden olur mu? Geldi bebek. Bunu niye söküyorsunuz anneciğim? Hı, ay elim acıdı. Heh, hadi oynayın onunla. Tuana! Marazat! Anam, horoz tavuk çıktı bakın. Ödümü kopardı. Ödümü kopardı. Ödümü indi aşağıya. Çekil kız. Kız hangisini ne yaptınız siz? Sökmüşsünüz ya ipi. Ay ne güzel mangal kokuyor. Bakın şuradaki. Bu benim bacım. Mes! Gel kız. Gel. Gel anneciğim. Bal! Gel. Gel. Bal. Sarı bit. Mes. Anam çilek kızarmış. Tavuk görmeden ben yiyeyim onu. Ay. Ne güzel kokuyor. 25 dakikayı tamamlayalım. Kapatalım yayını, tamam mı anneciğim? Oğlum. Oğlum. Torpak oldun la. Torpak oldun la. Torpak oldun la. Ne anana çekmişsin oğlum ne babana çekmişsin.
Anan çok fenaydı. Baban mahallenin ağasıydı. Sen soğan erkeği oldun bildiğin. Olmuşsun daha doğrusu. Maraza Tuana gel. Tuana gel kızım. Gel, gel aşkım. 2 ay ilaç kullandık biz Tuana'ya. 2 ay. Tuana. Tuana gel. Arkadaşlar yayını beğenelim, paylaşalım, kanala abone olalım. Mez, bal. Pıs, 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 pıs. Aa sarı bit. Aman bu da geçen var ya damın kenarına bir işedi, bir işedi kanepeyi. Allah'tan kanepede şey vardı, Ales. Şır şır bir ses geliyor. Bu ne ki diyorum. Sarı bit. Sarı bit. Bu kaçmayan sarı bit mi acaba?